Burası da bizim sanat evinin arka cephesi, yani giriş tarafı. Burada gördüğünüz eserler işte birkaç yıl içinde yaptığım kaplumbağa çalışması ve bunlar işte bizim boş duvarlar. Bu duvarları daha birçok şey yapılabilir. Sergi amaçlı kullanılabilir. Burada şu sergileme alanımızın devamı. Oralarda bir takım işte eserler ben şu anda sergiliyorum zaten. Ve çalışma alanı olarak da kullanıyorum. Onun dışında yapmış olduğum bir yer mozaiklerinden birkaç yıl önce yaptığım çini deseni, kalyon ve bu sene bitirdiğim Geyik Çeşme, Akarlı çalışır vaziyette. Yer mozaiklerinin devamı yine Anadolu'dan esinlendiğim ve yaptığım yer desenleri yine geyik, güneş ve bordür çalışmalarım. Bordür çalışmalarında da hep Anadolu'yu kullandım. <clears throat> Burası evin giriş tarafı. Şimdi bir de size evin